Üniversite T V haberlerine Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi ile devam ediyoruz.
Sivas Süleyman Demirel Ortaokulu sekiz sınıf öğrencileri, Okul Müdürü İhsan Karadağ, Müdür Yardımcıları Ömür Özdemir ve Veli Temir ile birlikte Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ni ziyaret ettiler. yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi üç Perşembe günü gerçekleştirilen etkinlikte öncelikle Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi kampüsü içerisinde bulunan Lütfi Abay Yapay Zeka, Robotik ve Kontrol Laboratuvarı, Yapı ve Malzeme Laboratuvarı ve Operatörlüğü Programı Laboratuvarı, Sistem Dinamiği, Kontrol ve İmalat Laboratuvarı, Kimya Mühendisliği Laboratuvarı ve Malzeme Mühendisliği Laboratuvarı, Bitki Zararlıları Laboratuvarı, Bitki Doku Kültürü Laboratuvarı, Moleküler Genetik Laboratuvarı, Kalite ve Torak Analiz Laboratuvarı'nda incelemelerde bulunan öğrencilere, laboratuvarlarda yürütülen çalışmalar hakkında öğretim elemanları tarafından bilgi verildi. Daha sonra üniversitedeki sosyal alanlar, derslikler, kütüphane ve ve alanlar gezildi.